altı ay öncesine kadar kasam ne kadar büyük olursa olsun gene bir noktada likit oluyordum. En son Japonya'ya gittiğimde yetmiş beş bin dolarlık bir likitasyonum gerçekleşmişti. Bunu da gene Instagram'da <laughs> sizlere göstermiştim. Ondan sonra dedim ki yani artık likit olmamak için kasa istersem iki milyon dolar olsun, isterse bir milyon dolar olsun, isterse bir milyar dolar olsun gene kasa bir şekilde likit oluyor. Buradaki yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi girdiğimiz marjin. Marjini giriyoruz, sonra işte eklemeler yapıyoruz. Yapmadığımız yani yapamayacağımız noktalarda eklemeler yapıyoruz. Likitasyon ortaya çıkıyor. Geçenki on Ekim düşüşünde likit olmadım. Dedim o zaman ben bir şeyleri artık oturtturdum. on Ekim'de likit olmayan insanlar arkadaşlar gerçekten bu piyasada para kazanmaya başlayabilecek insanlardı. Likit olmaya geç, üstüne on iki bin dolar canlı yayında para kazandım arkadaşlar. Şimdi bu sistemi nasıl yaptım? Size psikoloji videosunda anlatmıştım. Burada kısaca özetlemek istiyorum. Kasan ne kadar olursa olsun kasanın sıfır nokta beş ile işlemlere gir. Eklemelerini ona göre ayarla ve her eklemeni sıfır nokta beş olarak gerçekleştir. Kasanın likitasyonuna baktığında yüzde otuz Bitcoin'in yükselmesi gerekiyor ki sen likit olasın. Evet, sana kar olarak çok çok düşük bir marjin verecek ama kümülatife baktığında o kadar büyük bir kar elde edeceksin ki sen bile şaşıracaksın. O yüzden kümülatif büyümeyi öğren, likitten kurtul. Kümülatif büyüme arkadaşlar şudur. bir senti her gün arttıra arttıra giderek yıl sonunda çok büyük bir meblağa ulaşabilirsin. Burada en önemli olan şey psikoloji, istikrar, düzen. Bunları oluşturduktan sonra sırtın yere gelmez güzel dostum. Ve ben bunu başardım. Başarmaya da devam ediyorum. Bunu da çok güzel bir sistemle Copy Trade'e entegre ettim.